Herkese iyi günler. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı biriminden Mesut Kurt ben. Haftanın ilk işlem gününe sert bir satışla yüzde iki buçukluk bir değer kaybıyla başladık. Sonrasında tepki alımları gördük. E, fakat hala negatif bölgedeyiz. yüzde birlik bir değer kaybımız var. E, malumunuz e, takip ediyorsunuzdur mutlaka. Hafta sonu B D D K'nın aldığı kararlar sonrası ki dün de bir güncelleme geldi e, o konu hakkında. E, piyasalarda negatif bir e, seyirle açıldık. E, yurt dışı piyasalardaki olumlu seyre rağmen e, bir miktar geçen hafta içerisinde de aslında yurt dışı piyasalar olumluydu ve biz her ne kadar e, pozitif bölgelerde gezinsek bile negatif ayrışmıştık. Bugün çok daha e, belirgin bir şekilde negatif ayrıştığını e, görüyoruz. E, piyasalara geçmeden önce verilere bakarsak bugün önemli bir veri yok. E, Amerika'da dayanıklı mal siparişleri verisi var. yirmi bir otuzda da yani seansımız kapanışı sonrasında da E C B Başkanı Lagarde'ın konuşması var. Aslında haftanın tamamına baktığımız zaman verilerden çok e, e, Merkez Bankası başkanlarının konuşmaları, özellikle çarşamba günü İngiltere, e, yine E C B ve F E D başkanlarının konuşmaları piyasa tarafından takip edilecek. Biz verilerden ziyade ve yurt dışındaki bu gelişmelerden ziyade daha çok içeriye odaklanmış e, olacağız bu hafta. En azından birkaç gün boyunca e, buradaki gelişmeleri takip edeceğiz. E, oynak bir hafta başladık e, ve devam etmesi de beklenebilir. E, özellikle birkaç gün bu piyasada dengelenme görebiliriz ve e, volatilitenin yani oynaklığın yüksek olduğu e, günler, seanslar yaşayabiliriz. Piyasaya dönersek şu anda piyasada e, yüzde birlik bir geri çekilme var. E, yirmi altı puan. Bu yirmi altı puanın puan bazında baskılara bakarsak BİMAŞ, Akbank, Turkcell, Aselsan, Türk Hava Yolları ilk sırada. Puan bazında katkılarda ise Şişe, Bera, Mavi, Pegasus, e, Anadolu Holding e, şirketlerini görüyoruz. E, işlem hacminde yine Türk Hava Yolları üç milyar T L'ye yakın bir işlem hacminde olduğunu görüyoruz. Şişe ve Ereğli'yi de bir milyar sınırında e, kabul edebiliriz şu aşamaya kadar. E, burada da bu şirketlerde en çok yüksek e, işlem hacminin geçtiğini görüyoruz. Bera Biyoenerji Mavi ki bugün Mavi ile ilgili bir rapor yayınlamıştık. yüzde doksan beşlik bir yükseliş potansiyeli ile birlikte ki uzun süreden beri Mavi'yi hem önerdiğimiz hem de portföyümüzde olan bir şirketti. E, Karton ve Anadolu Holding BIST yüz içerisinde değer kazanan şirketler olurken satış baskısını Doğaç, G S D, Alkim, Brisa, Cante ve Aselsan şirketlerini takip ediyoruz. Hemen piyasanın e, Tekniğine bir bakalım. Önemli bir bölgeden geri dönüş, açılış sonrasında geri dönüş yaptık. Ee, şöyle bir hemen bakarsak, şimdi belki şu trendi şey yapabiliriz ama e, şöyle diyelim. Ee, geçen haftayı da aslında bir baskı altında, yani geçen hafta Cuma'yı da bir baskı altında e, kapatmıştık. Tam yirmi iki günlük hareketli ortalamamızda yirmi iki günlük hareketli ortalamamızda destek buluyordu geçen hafta Perşembe ve Cuma. Bugün altına sarktık. Şimdi direnç çalışıyor. Ama bu yükseliş trendinin geçtiği bölge iki bin beş yüz otuzlu bölgeler. Ee, ilk önemli direncimiz sabah, e, pardon tepkide bu bölgeye kadar bir ataklar sergiledi ama şu aşamada e, bakalım bunun üstünde kalıcı olacak mı, ama yine bizim iki bin beş yüz altmış iki ve iki bin beş, iki bin altı yüz seviyesi, özellikle artık iki bin altı yüz önemli bir direnç oldu. Bu bölgeler e, olası tepkilerde e, güçlü dirençler çalışması beklenebilir. iki bin beş yüz altmış ve iki bin altı yüz. iki bin altı yüzün üstünde bir şekilde bir kapanışlar görürsek burada bir önceki zirve ve yeni zirvelerde test etmesi mümkün. Teknik olarak, teknik göstergelere bakarsak evet bir miktar göstergelerde e, zayıflama sinyalleri var. Bunlar olumsuz olsa bile önemli bir destek seviyemizin üstünde en azından bugün itibariyle test ettik ve kapanış olursa olumlu. E, şimdi bir önceki geçen haftalarda Haziran ortasında da iki bin dört yüz yetmişe kadar gerilemiştik ama o dönemde de şunu şundan bahsetmiştik. Yine dipten başlayan ana yükselişimizin Fibo seviyesini çizdiğimiz zaman iki bin dört yüz seksenli bölge, yani ana yükselişin yüzde yirmi üçlük Fibo seviyesi ee, önemli bir destek bölgesiydi. E, trend ve yirmi iki günlük hareketli ortalamanın da geçtiği bölge. Bakın bugün de iki bin dört yüz seksenleri test ettik ve tepki alımları görüyoruz. Dediğim gibi tepki alımlarında e, bir miktar bu hafta oynaklıkla beraber yukarıdaki dirençler geçilmeden kısa vadeli pozisyonlar riskli olabilir. Ama iki bin dört yüz seksen iki bin dört yüz yetmişlerin altında bir şekilde kapanışlar görülür ise bu durumda geri çekilme hız kazanabilir iki bin dört yüz yirmiler ve sonrasında da iki bin üç yüz elli bölgesine kadar. E, o yüzden de hafta özelinde e, gün içinde de bu iki bin dört yüz yetmiş seksen bantının altında kapanış ihtimali olması durumunda maalesef veya sarkmalar durumunda satış baskısı gün içerisinde de satışların hız kazandığını görebiliriz. E, kritik bir hafta, bakalım bu teknik göstergeler e, iki bin dört yüz yetmiş iki bin altı yüz bantının hangi tarafına doğru yönelim sergileyeceğiz, onu da takip e, edeceğiz. Vadeli işlemler piyasasında da bakarsak bankacılık sektörü bugün yüzde ikilik bir değer kaybediyor. Tabii B D D K'nın açıklamaları en fazla bankacılık sektörüne negatif etki etmesi beklenebilir. Biraz önce de İzlemenizi de tavsiye ederim. E, saat on bir otuzda yarım saat önce bizim e, ekonomistimiz Serkan Bey ve araştırma e, müdür yardımcılarımızdan Mehmet Bey'in bir e, sunumu vardı YouTube kanalında. E, burada da bu B D D K kararlarının e, etkilerini, sektörel ve şirket bazlı etkilerini ve genel e, itibariyle etkilerini değerlendirdikleri bir e, YouTube yayınıydı. Onu da mutlaka izlemenizde fayda olacaktır diyelim. Ee, şöyle bir bakarsak vadeli işlemlerde tabii gün içerisinde, pardon açılışla birlikte ciddi bir sarkma oldu ama burada artık beş gün, yirmi iki ve elli günlük hareketli ortalamaların altında işlem görüyoruz. Burada kabaca iki bin sekiz yüz elli ve iki bin sekiz yüz seksen bölgesi, yetmiş beş bölgesi e, hafta içerisindeki en önemli direnç bölgesi olarak karşımıza çıkması beklenebilir bu tepkilerde. E, ve gördüğünüz gibi e, ne zaman Nisan itibariyle her geri çekilmede tutunduğumuz bir bölge var. iki bin altı yüz yetmiş bölgesi kabaca, altmış yetmiş bölgesi. Bu da haftanın izleyeceğimiz e, kısa vadeli en önemli destek bölgesi. Bu bantlar içerisinde hareketlenmeler görülebilir. E, bir şekilde hangi tarafa kırılırsa o yönde işlem aktivitesinde devam etmesi beklenebilir. Kabaca toparlayacak olursak iki bin altı yüz yetmiş bölgesi ve yukarıda da iki bin sekiz yüz yetmiş bölgesi, yani yüz puanlık, iki yüz puanlık pardon bir bölge içerisindeki hareketin devam etmesi beklenebilir. E, gün içerisinde çok e, yani pozisyonlar tabii ki hem long hem short açılabilir ama biraz oynaklık yüksek olacaktır ve sert hareketler olacaktır. O nedenle de e, bir miktar daha dikkat, bir miktar dikkat etmek gerekir. Gün içi açılan pozisyonlarda stop seviyelerini iyi belirlemek lazım diye düşünüyorum. Evet, şimdi de sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışayım hemen hızlıca. Ee, ilk soru Bekir Bey'in e, İndes sorusu ve şişe sorusu. Evet, İndes'ten başlayalım. İndes ve şişe. Şişe güzel, çok güzel bir yerden tepki geldi. Geçen ona bakalırız. Şimdi İndes'e gelirsek, İndes aslında güzel bir bölgeden kapanış yaptı. sekiz kırk beşten ki Cuma günü e, gün içi zirve seviyesinden kapanış gerçekleştirmişti. Tam elli günlük hareketli ortalamanın da e, üstünde kapanış görmüştük. E, bugün e, tekrardan bu sekizdeki bölgeye doğru, hatta yedi doksan beş bölgesi vardı. E, bir önceki dipler olması açısından yedi doksan beş e, sekiz bantı. Burada ana destek olarak takip edilebilir. E, sekizlerin yedi doksan beş sekiz bantının üstünde kaldığı sürece tepki hareketinin devam etmesi beklenebilir. Bu tepkilerde de Cuma kapanışımız sekiz kırk beş ama ben burada biraz daha kritik bölge olarak sekiz altmış sekiz yetmiş beş bantını görüyorum. Bu bölgelere kadar veya bu bant içerisinde bu hafta e, işlemler görebiliriz. E, bir şekilde hangi e, destek veya direncin kırılması halinde hangi tarafı kırılırsa da e, eğer bir de işlem aktivitesi desteklerse o yönde hareketin sertleşmesi beklenebilir. Gördüğünüz gibi burada yedi doksan beşleri Mart ayından itibaren e, test edip kırıl, kırılamıyor. Tabii ki böyle önemli bir destek kırıldığı zaman kırılmada gün içlerinde böyle sarkmalar olabilir. Yukarıdaki dirençlerde de mühim olan altında kapanışlar veya çok ciddi hacimli satışlar piyasayla birlikte bunlara dikkat etmek lazım. Şu andaki teknik görünüm e, ki göstergeler e, tam mesela R S I ellinin üstünde bir kapanış gerçekleştirmişti. Bugün kırk sekizlerde, yani satım bölgelerinde ama e, çok fazla böyle bir e, alım veya satım bölgelerinden uzaklaşma görmüyoruz. Bu bantlar içerisindeki hareketin devam etmesi beklenebilir. Şişeye geldiğimiz zaman şişe de güzel bir tepki verdi. Tabii ki hani bu dolar tarafındaki hareketlenmeler en fazla şişeyi negatif etkiler diye en fazla etkilenecek şirketler içerisinde olur diye değerlendiriliyordu. Burada olumlu ve olumsuz gördüğüm tarafları söyleyeyim. Şurada yaklaşık olarak şuradan çizdiğimiz zaman bakın endekse benzer bir görünüm var. Burada şimdi hisse yirmi iki ve on üç günlük hareketli ortalamalar bölgesindeydi. Orta vadeli yükseliş trendiki ana desteği e, trendimizde. Bu bölgede Perşembe, Cuma günü e, sıkışma vardı. E, bugün sert bir hareketle tam yirmi yetmişte bulunan e, ve e, ne zamanmış? Haziran başında da, Haziran, Haziran'ın ilk haftalarında da, hatta Mayıs'ın son haftalarında direnç, sonra destek çalışan yirmi yetmiş bölgesine geriledi ve güzel bir tepki hareketi gördük. Göstergeler hala alım bölgelerinde. Şimdi kritik bölge şu. Ya bu dirençlerin üstüne, yani e, e, yirmi ikilerin üstünde tutunacak mı tutunmayacak mı? Zaten şeyde zirve bölgesi de yakın ama negatif uyumsuzluklar da gözüküyordu. Bir yorgunluk sinyalleri de gözüküyor. Mevcuttaki pozisyonlar veya kısa vadeli bir trade veyahut da alım e, için bu yirmi yetmişlerin üstünde kapanışlar olması, geri çekilmelerde, olası geri çekilmelerde evet e, pozisyonlar taşınabilir veya yeni pozisyonlar, alımlar yapılabilir ama yirmi yetmişlerin kırılması halinde e, geri çekilme biraz hız kazanır. Ona dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum. Eğer yirmi ikilerin üstünde de böyle yerleşme görürsek e, burada tekrardan arada bir yirmi iki elliler olsa bile yirmi iki seksen ve yirmi üç elli zirve bölgesine yakın e, seviyeler. E, yirmi üç elli dörtte zaten zirve seviyesi. Yani bu bölgeye kadar hareket görülebilir. Güzel bir tepkiydi. Ama bakın burada dediğim gibi trendler, hareketli ortalamalar e, önemli. Daha önceden de test edilip hep tepkilerin geldiği bölge. Bugün de şu anda aşağısı test edildi ama yukarısında kapanışlar yapılıyor. Özellikle bu yirmi yetmişler kırılırsa hem trend hem Fibo yüzde yirmi üç hem de hareketli ortalamalar aşağı yönlü kırılmış olacaktır. O nedenle dikkat etmek gerekir. yirmi yetmişlere bugün dediğim gibi güzel bir bölgeden kapanış gerçekleştirdi. E, pardon, e, geri dönüş sergiledi.
Evet, diğer sorularda Ali Bey'in Aselsan, Aselsan, Volkan Bey'e teşekkürler. Şok marketler, Aselsan ve Şok'a bakalım. Aselsan'da Cuma mıydı, Perşembe mi? Güzel bir tepki hareketi vardı. Ee, ama bugün o da piyasaya yenildi. yüzde üçlük bir değer kaybı olduğunu görüyoruz. Evet, güzel nokta dediğimizde evet, Cuma günüymüş. Şimdi benim gördüğüm kapanış bazlı baktığımız zaman sarkmalarda da evet burada e, kabaca yirmi dört elli, yirmi beş yirmi bantı önemli bir direnç. Cuma günü hacim desteğiyle birlikte tam bu bölgede, yani yirmi dört elli bölgesinde bir kapanış gerçekleştirmişti. Hani geçmiş dönemdeki şu hareketlere baktığımız zaman e, yirmi beş diyelim hadi kabaca ortalaması yirmi beşlerin üstüne kaldığı zaman e, zirve bölgesine doğru hareket ettiğini görüyoruz. Teknik göstergeler olumlu. Cuma günkü bu hacimli alımlar olumlu. Bugün tabii tepkisi sınırlı kaldı. Ama ana hatlarıyla yirmi üç yirmi ilk desteğimiz. Eğer kırılırsa ana desteğimiz olan yirmi iki bölgesine kadar geri çekilme görülebilir. Ee, burada da e, devam etmesi beklenebilir. Yanılmıyorsam ekranda bir gidip geldi ama şu anda tek, tekrardan evet ekranda grafiğimiz gözüküyor. Yani hala şu bantı, hatta şunu güncelleyebiliriz de şu şekilde. Şu bantlar içerisindeki e, yirmi beş yirmi, yirmi iki yirmi bantındaki hareketin devam ettiğini görüyoruz. İlk önemli desteğimiz de yirmi üç yirmi seviyesi olarak takip edilebilir. Evet, şoka geldiğimiz zaman, yani şok, e, yani temel baktığımız zaman evet çok e, iskontolu işlem görüyor ama maalesef grup şirketi, e, gruptan kaynaklı bir baskı var hissede. E, geçen hafta içerisinde bu on iki ellilerde destek bulma çabasındaydı. Bakın yükseliş trendini aşağı yönlü kırdı. Yatayda da bir desteği vardı. Hani bugüne baktığımız zaman artık bu trendin eğer gidip de e, dünkü kapanış seviyesinin üstüne atamadığı sürece, ki atsa da hani böyle ciddi bir burada on üç asıl önemli direnç bölgesi. on iki yetmiş on üç bantının üstüne atamadığı sürece burada bir önceki dipleri doğru, yani on iki on bir elli bantına doğru maalesef geri çekilme söz konusu olabilir. E, piyasadan ve diğer şirketlerden, yani gıda perakende şirketlerinden maalesef geri duruyor. E, geri kaldığını görüyoruz. Biraz dediğim gibi burada da e, Grup Yıldız Holding e, şirketinin iştiraki olması kaynaklı diye düşünüyorum. E, çünkü orada da Ülker'de de keza aynı şekilde var. E, ama temel anlamda evet ucuz bulduğumuz şirketlerden e, bir süre model portföyümüzdeydi. Model portföyümüzden çıkartmıştık. E, bu özellikle regülasyonların olabilme ihtimaline karşı Hem Migros hem de e, şok marketleri o günden beri de maalesef geri çekilmeler görüyoruz. Biraz zayıf. Yani yeni bir değerlendirme yapıyorsanız eğer evet mevcutta bir pozisyonunuz varsa değerlendirebilirsiniz belki ama bir de uzun vadeli bir yatırımcıysanız. Ama piyasa yükselirken gitmeyen hisselerde de e, biraz dikkat etmek gerekebilir. Hakan Bey, e, evet Hakan Bey de Hakan Doğan Bey teşekkürler. Diyor ki biraz önceki bu B D D K ile ilgili yayını e, araştırma birimimizin yayınladığı YouTube e, üzerinden yayınladığı yayını izlemiş. Şirketler ve e, sektörler hakkında bilgi vermiş. Çok faydalı, herkes izlesin diye de e, yorumunda bulunmuş. Teşekkürler. Bir de A G S'ye bakalım. A G S ve Bağfaş. Evet. Sigorta sektöründe bugün güzel bir hareket görmüş. Sigorta şirketinde e, geçen hafta içerisinde yanılmıyorsam e, J P Morgan'ın da olabilir bir raporu vardı. Şirket bazında değil ama sigorta şirketlerinde e, bir miktar negatif e, görünüm bekliyordu. Ki enflasyon, yüksek enflasyon e, nedeniyle tabii bir kasko de, e, bir daha doğrusu şöyle söyleyeyim, yüksek enflasyon nedeniyle e, bir e, primlerde e, yansıması geç oluyor ama e, bir kaza anında veyahut da işte sigorta anında e, direkt bunlar maliyetleri yansıdığı için e, olumsuz bir görünüm e, olacak diye e, raporu vardı. Bu arada yayın sürekli bir gözümde yayında gidip geliyor internet kaynaklı, o yüzden kesik kesik konuşuyorum ama şimdi A G S'ye baktığımız zaman güzel bir bölgenin e, üstünde bugün, hatta Cuma günü, Perşembe ve Cuma şuradaki yirmi bir ellilerin yirmi bir kırk elli bantının üstüne bir test etmiş veya bölgeyi test etmiş. Bugün de üstünde hacim artışları olumlu. Burada gelecek şimdi Hakan Bey yirmi iki, yirmi üç diyelim. yirmi üç bantı e, direnç çalışacaktır ilk etapta ki şöyle geçmiş döneme bakarsak şirket e, on dokuz elli ile on dokuz elli ile yirmi iki elli, yirmi üç bantında kabaca bu bantlarda oldukça fazla işlemler görülüyor. Hani yirmi üç kırılırsa şu teknik görünüm olumlu görüyorum ama yirmi üçlerde belki bir miktar böyle kar realizasyonu gelebilir. Ama yirmi üçlerin üstünde de kapanışlar olursa burada alımlar güç kazanması beklenebilir. yirmi dörtler e, kabaca şuradaki yirmi altı ve zirve bölgesine doğru hareketlenme olabilir. Şu trendin bugün üstünde işlem hacmi de yüksek, göstergeler de olumlu. Teknik olarak olumlu gördüğüm bir şirket diyebilirim. Artık en azından dünkü kapanış seviyesi, yani yirmi bir otuz beş kırk bantı üstünde bir kapanışlar olursa bugün bence yirmi üçlere doğru e, piyasa ilk topladığında Veya piyasadan bağımsız da piyasadan pozitif de ayrışıp yirmi üçlere doğru ilk etapta bir yükseliş görebiliriz. Bağfaş'ta Bağfaş'ı açalım. Sabah benim gördüğüm piyasada ilk artı gördüm. Yani ekranımda ufak bir artıymış zaten, on altı altmış beş yetmişe çıkmış. Ee, bunu da yeni bir grafikte açalım. Evet, burada da hani geçen hafta içerisinde on beş seksenlerde bir yatayda bir destek bulmuş. Tepkiler olumlu olmuş hafta içerisinde. Özellikle tepkide bir haber mi vardı? Takip etmediğim bir şirket yani temel anlamda ve haber trafiği anlamında. Şu on yedilere kadar bir hareket ve hacim desteği. Sonrasında geri çekilmelerde de düşük hacimler olmuş. Bunlar teknik anlamda olumlu. Göstergeler böyle net bir e, satım sinyali yok. E, alım bölgelerinde diyebiliriz kısa vadeli göstergeler. Tabii geçen haftaki olası geri çekilmeler, geçen haftaki e, destek bulduğu bölgeler üstünde, yani on beş yetmişlerin üstünde tutunduğu sürece yukarıdaki on yedi seksen bölgesine doğru hareketlenme görülebilir. Eğer şu yirmi iki elli günlük hareketli ortalama aslında kırılmış, yani yukarı yönlü. Bugün de yukarısında özellikle şu elli gün yaparsa biraz daha olumlu görülür ama on yedi yetmiş beş yukarıdaki en önemli direncimiz, oranın bir kırıldığını görmek gerekir. E, şu aşamada belki bu bant hareketlerin devam etmesi beklenebilir. Kısa vadeli bir yükseliş trendi var. İşte iki günün üstünde sarkmış ama e, başarılı olamamış. Ya, kritik bir, fena bir grafik değil ama hani ben de kararsız kaldım. Şurada son iki günlük satış baskısı Perşembe Cuma. Tek olumlu tarafı hacmin, bu satışlarda hacmin düşük kalması, onlar olumlu. Kabaca on beş yetmiş beşlerin üstündeki kapanışları takip edilebilir diye düşünüyorum. Oynaklık fazla olabilir. Onu da tekrardan belirtmiş olayım. Evet, başka sorulardan Tofaş var ve Vestel Beyaz. Tofaş. Şöyle bir grafiğimizi hemen açalım. Evet, önemli bir desteğe gelmiş. E, şirkette biliyorsunuz bir bu Doblo'nun e, İspanya'da üretilmesiyle ilgili haber, sert satışlar, ondan sonra sınırlı tepkiler vardı. E, hani şu sarkmayı da alırsak burada altmış iki otuz altmış dört bantı önemli bir destek bölgesi. Ama görünüm maalesef zayıf. Biraz bunun temelini ilgilendiren bir durum var. Şimdi isminizi unuttum ama e, bunun temelini etkileyen bir faktör var. O yüzden e, hem piyasadan yeni bir haber gelmez ise hem piyasadan hem sektörden negatif ayrışma devam edebilir. İşte bu bantlar arasında altmış iki otuz şuradaki destek altmış iki yirmi beşmiş. altmış iki yirmi yirmi beş altmış üç arasında da altında da bir kapanışlar görülürse e, burada elli sekiz ana desteğine doğru bir geri çekilme ve hatta altına kırma potansiyeli de artabilir diye düşünüyorum. Hissede bence teknik bakacaksak eğer bu altmış sekiz ellinin üstüne atamadığı sürece, kalıcı olamadığı sürece maalesef aşağı yönlü riskler devam etmesi beklenebilir. Biraz olumsuz. Bu da dediğim gibi temelden kaynaklı bir e, nedenden dolayı. Vestel Beyaz. Vestel Beyaz da olumluydu. Hatta şuradan eğer hazır bir grafik varsa çizmeden bakalım. Son günlerde bir miktar olumlu, şuradaki düşüş trendinin işte bölgesinde hareket ediyor. E, bir önceki zirve bölgeleri olması açısından göstergeler alım bölgelerinde yatay hareket ediyor. Biraz negatif ama bence piyasaya göre yine de olumlu. Şu bölgelerin üstündeki kapanışlarda kabaca dokuz elli, dokuz seksen bölgelerinin üstündeki kapanışlar olumlu. Hisse on yirmi direnci var. Eğer on yirmi kırılırsa yeni zirvelere doğru gidebilir. Ama bir miktar bakın şuradaki de yine çok bugünlerdeki direnç bölgesi, yani on on bölgesi sabah neyi test etmiş? on sıfır beşi. Hani şu sıkışmanın evet net altına şu yükseliş trendinin e, henüz kırıldı diyemem. Ama e, gidip de on on, on yirmi böyle direnç çalışıp oralardan yine satış görülür ise, çünkü bence burayı kırarsa on yirmi yeni bir zirve denemesi gerekir. Yani on kırk beş zirvesinde yukarı yönlü kırması gerekir diye düşünüyorum. Ee, dediğim gibi burada on on, on yirmi geçilmediği sürece belki bu bant hareketi aşağılardaki destekler de tutunma çabasını görebiliriz. on yirmi kırılırsa teknik anlamda pozitif bir e, hareketin devamı beklenebilir. Yeni zirveler test edilmesini beklerim açıkçası. Piyasaya göre pozitif kaldı bugün de. Diğer sorulardan zamanımız var mı? Evet, bir iki kaç dakika dahamız varmış. Ha, Cüneyt Bey sormuş Tofaş'ı. İzzet Bey Vertu'yu sormuş. Vertu, e, Erdem Bey de Pımızıp İzmit Piston'u sormuş. Hemen bir de yan hisselerden bakalım. Vertu geçen hafta içerisinde değerlendirdik diye hatırlıyorum şirketi ama yanlış da hatırlıyor olabilirim. Evet, değerlendirdiğimiz bir hisseydi. Şimdi grafiği görünce hatırladım. Çünkü önemli desteklerden tepkiler gelmişti. Şimdi şu bantı en azından desteğimiz tutmuş yirmi elli, yirmi iki elli direncimize yaklaşmış. Şuradaki sarkmaları da alırsak belki işte yirmi iki yetmiş beş bölgesi bugün de test etmiş herhalde. Evet. E, yirmi iki elli yetmiş beş bantı üstünde teknik görünüm olumlu. E, alımlar devam ederse Şu yükseliş, pardon düşüş trendinin kırıldığının teyidi gelir ki yirmi üç yetmiş ve yirmi dört elli bantı ilk böyle güçlü dirençler olarak takip edilebilir. Ee, özellikle buradaki yirmi üç yirmi dört ellilerin de üstüne yerleşirse e, alımların daha da güç kazanması beklenebilir. Burada da uzun süreden beri bu bant hareketlerini e, bant içerisinde hareket ettiğini görüyoruz. Kritik bir bölge. E, bugünkü işlem hacmi biraz zayıf ama cuma günkü tüm gün şu anda yarım güne göre de e, fena bir hacim değil ki bu piyasaya göre. Eğer bir de bu yirmi iki elli yetmişin, yani bugün hacimle birlikte bu yirmi iki yetmişlerin de üstünde bir kapanış gerçekleşirse bence olumlu olur. Ee, güzel bir trendi yukarı yönlü test ettiğini görüyoruz bugün itibariyle. Ana desteğimiz artık yirmi elli bölgesi diyelim. yirmi ellilerin üstünde çok altta kaldı. yüzde on gibi bir e, aşağısında cari fiyatın ama dediğim gibi e, bir anda da buradan alımlar veya satımlar geçmiş dönemde de çünkü yaşanmış bunlar görülebilir. yirmi elli bölgesinde ana destek noktası olarak takip etmek gerekir kısa ve orta vadede. İzmit Piston'a bakarsak, evet, bakın burada da şu şöyle yatay dirençler ki geçmiş dönemde bu kadar güçlü yatay dirençler kırılınca e, tabii ki e, güç kazandığını görüyoruz grafiklerin. Şuradaki bir önceki zirve bölgesini test ediyor ama ben yaklaşık olarak burada yüz kırk bölgesinin önemli bir direnç olarak görüyorum. E, bugün de hemen hemen test etmiş yüz otuz yedi ile. Şimdi burada mühim olan şu, geri çekilmelerde Cuma günü çok güzel bir Perşembeden hatta bir hareketlenme varmış ama Cuma günü çok güzel bir hacimle, işte biraz önce Vertu'daydı yanılmıyorsam, hani hacimle kırılması gerekir de, demiştim. Kırılırsa iyi ol, olur demiştim. Bakın böyle dirençlerin hacimle birlikte kırılması gerçekten e, sert, yani tekniği oldukça pozitif e, katkı sağlıyor. Burada artık mühim olan şu, geri çekilmelerde yüz yirmilerin üstünde kapanış gerçekleştirmesi. Gerçekleştirdiği sürece buradaki e, olumlu olacaktır. Özellikle bu yüz kırkların yüz kırk yüz elli bant, yüz kırk beş bantının kırılmasıyla birlikte yine burada da alımlar güç kazanabilir. Şurada bir e, şurada bir sarkma ama ikili dip gibi gözüküyordu ama bayağı da bir gün altında kalmış. Gerçi orada da şuradaki, yani şöyle bir bakarsak şirket sekiz Nisan iki bin yirmi birden itibaren aslında şu yüz kırkları direnç çalıştırmış. Geçmiş dönemde de güzel direnç çalışmış. yüz kırklar kırılınca da işte yeni bir zirve test etmiş. O yüzden yüz kırkı bölgelerine yaklaşması bir kar satışlarına neden olabilir. Yeni bir pozisyon içinde ya düşüşleri takip etmek lazım veya yüz kırkların üstünde kalıcı olduğunu görmek gerekir diye düşünüyorum.
Evet, bugünkü yayınımızın da sonuna geldik. Bugün Üzeyir Bey'in de yayını vardı. Sabah on bir on bir otuz arasında hem piyasa yorumu hem yine katılımcılardan gelen soruları cevapladı. Ee, dediğim gibi on bir otuz, pardon bir buçuk iki arasında da e, araştırma birimimizin yayını vardı. Bu B D D K'nın aldığı kararlarla ilgili hem e, genel beklenti hem de şirketler ve sektörler üzerindeki etkileri. E, bu yayınımızı bitirdik ama akşam da bugün dördüncü yayınımız olacak. Akşam da saat sekiz dokuz arasında yine benim sunduğum teknik analiz yayınımız olacak. E, bakamadığım soruları da orada cevaplamaya çalışırım. Katılımınız için teşekkürler. E, iyi bir haftaya başlamadık. E, biraz oynaklığın devam edeceği bir hafta olabilir ama umarım e, en kötü günümüzde e, bugün olmuş olur. Akşama görüşmek üzere diyelim. İyi günler herkese.